Sümeyye bint Hubab, İslam'ın ilk yıllarında Mekke'de Müslüman olan cesur bir kadındı. Köle bir aileden gelmesine rağmen imanı uğruna her türlü eziyete göğüs germiştir. İslam'ı kabul ettikten sonra Mekke'nin ileri gelen müşrikleri tarafından ağır işkencelere maruz kaldı. Fakat o Allah'a olan imanından asla taviz vermedi. Ebu Cehil onun direncini kıramayınca acımasızca şehit etti. Böylece Sümeyye bint Hubab, İslam'ın ilk kadın şehidi olma şerefine erişti. Onun şehadeti Müslümanlar için sabır, azim ve fedakarlığın en güçlü örneklerinden biri olarak tarihe geçti. İman uğruna çekilen çile cennetin anahtarıdır. Sümeyye bint Hubab. Biliyor muydunuz? Sümeyye bint Hubab'ın şehadeti Müslümanlar arasında büyük üzüntüye neden olmuş ancak onların azmini artırmıştır. Onun adı İslam tarihinde sabır ve fedakarlığın sembolü olarak anılmaktadır.